Merhaba arkadaşlar, Oyun İçerir kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's, Five Nights at Freddy's ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonunda birinci geceye geçmiştik. Şimdi ikinci geceye oynayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sesler gelebilir çünkü çok fazla falan filan bir şeyler oluyor. Düğün falan filan var. Ay başlayalım bakalım. Kapat ya, konuşmanı istemiyorum, istemiyorum. Ay bakalım. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar normalde kasmıyordu ama video çektiğim için e, az bir şey kasıyor yani. Çok değil, az bir şey kasıyor. Çok değil yani, az bir şey kasıyor. İkinci gece, ikinci gece nasılsın bakalım. İkinci gece, ikinci gece nasılsın bakalım. Arkadaşlar eğer Five Nights at Freddy's ikiyi bitirirsem, Five Nights at Freddy's ikiyi bitirirsem, Five Nights at Freddy's iki, Five Nights at Freddy's ikiyi bitirirsem Five Nights at Freddy's üç gelebilir arkadaşlar. Yo, yorumlara bağlı. Eğer yorumlarınızda Five Nights at Freddy's üçün gelmesini istiyorsanız söyleyin, ben o oyunu yükler hemen oynarım sizin için videoları. Hemen videosunu çekerim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben demosunu indirmeyeceğim. Gerçeğini indireceğim. Gerçeğin gel e, gerçeğini indireceğim. Onu şey da, e, Oyun Kaleleri diye bir kanal var. Benim bir arkadaşımın kanalı. Tamam mı? Onu benim kanalım üzerinde bulabilirsiniz. Tamam, ona bakarsınız işte. Ee, ona bakarsınız. Oradan bir oy, paralı oyunlar nasıl bedava yükler falan bir şey yazıyor orada. Ona bakarsınız. İşte orada Five Nights at Freddy's üç yazarsınız, oyunu yüklersiniz. İşte onun gibi yaparsınız falan filan. O da güzel, o da güzel videolar çekiyor. Five Nights at Freddy's iki videosu çekiyor. O da Five Nights at Freddy's iki videosu çekiyor. dört çekiyor. bir de çekiyor. Bir şey oldu. Bir şey güldü. Bir şey bana gülüyor. O Mangle gitmiş. Acaba nereye gitti? Var ya, ilk defa saat ikiye kadar şey oldu. Yok, hiç kimse yok. Aa, gelmeye başlıyorlar. Şimdi yandık. Yandık. Yandık.
Hadi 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 hop. Allah. Bir de Epic Gamers, Epic Gamers diye bir kanal var arkadaşlar. O da benim kanalım. Onu da bulma, abone olmayı unutmayınız. O da benim ee, o da benim arkadaşım kanalını tanımıştım. Onda da onda o da Minecraft videoları falan filan Minecraft videoları çekecek. Ama ben ben ve e, ben benim kanalım ve şey oyun e, pardon ka, oyun kaleleri, evet şey oyun kaleleri şey Final Freddy's falan filan çekeceğim. Ben hep ben değişik oyunlar çekerim. Böyle Minecraft falan filan çekmem. Böyle korku oyunları olabilir falan. Bu arada eğer korku oyunu biliyorsanız yorumlara yazın. Yani tablette olanlar, Android'de olan korku oyunları biliyorsanız yazın hemen. Olur. Yazın hemen. Ben onlara bakarak, araştırarak oynarım arkadaşlar. İstiyorsanız oynamamı istiyorsanız oynarım. Benim için sorun değil, benim için zevkle oynarım. Allah Foxy, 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 Foxy. Ne zaman gideceksin Foxy? Gitti. Abrakadabra. Allah gitti. Allah. Heh, tamam gitmişler. Tamam kimse yok. Çok iyi. Çok iyi. Oha saat üçte şarjı daha full. Böyle ilk defa böyle bir şey oldu. Allah. Gitti. Birisi bana hello dedi. Biri bana hello dedi. Saat dört, hadi yapalım, geçebilirim. Hadi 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 hadi. hadi. Açılsana. Oğlum bak Foxy gelecek işte ya. Ha geldi. Bak dedim ben. Bak ben dedim. Foxy gelecek dedim. Gelir zaten her zaman. O her zaman gelir. Zaten o kaynak Fire Fire Fire. Lan niye gitti? Niye gidiyor sürekli? Sürekli niye gidiyor?
Ah, gitti. Doldurabiliriz. Arkadaşlar bir de bunu doldurmayınca puppet saldırıyı. Allah mangler. bir, iki, üç, dört, beş. Aa, hayır gitmedi. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Tamam gitti. Ortada kimse yok. Süper. Süper gidiyor şu anda. Hadi geçebilirim. Oyundan atma beni. Beni oyundan atma. Bug olma. Gerçi bana Golden Freddy geldiğini hiç sanmıyorum. Bana. Hadi hadi hadi. Bak şimdi kesin burada Foxy var. Hadi Fox hadi. dört, beş, dört. Bu arkadaşlar birisi gördüğünüz zaman beş saniye bekleyin kamera. beş saniye böyle bakın. Tamam, o gidecektir kesin. O Freddy var. O sonunda. Hadi, hadi. Ne oldu? Gitti. Evet gitti. Benim Freddy olduğuma inandı ve gitti. Altı oldu, geçtim. Geçtim. İkinci geceye geçtim. Allah. Sonunda geçtim. Geçe geçtim neyse. Evet arkadaşlar, bu partın da burasına geldik. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.